Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
Sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest 8'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Bodrumspor maçını konuşacağız. Öncesini konuşacağız. Galatasaray nasıl bir 11 ile sahada olabilir? Ki son maçlara göre farklı bir maç bu. İç sahada oynayacak. Muhtemelen kapalı oynayacak bir rakibe karşı oynayacak. Son maçlarda gördüğümüz 4-3-3 formasyon devam eder mi yoksa Morata'nın ekleneceği bir formasyon mu olur? Önemli bir maç. 7 maç kaldı zaten artık ligin bitiminde ve Galatasaray 3 puanlık avantajını sürdürüyor. Rakibi Fenerbahçe'nin seri yapma ihtimalinde dahi bir tane hata yapma lüksü var. Avantajlı bir konumda Galatasaray. Bu avantajını sürdürmek için de evvela tabii ki bu maçı kazanmak durumunda. Bunu birlikte konuşalım. Galatasaray muhtemel 11'ini ve muhtemel oyununu. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım diyelim ve maça geçelim. Evet, Galatasaray son iki maçta doğru bir oyun buldu, doğru bir 11 bulduğunu düşünüyorum ben. Önce Fenerbahçe deplasmanında Kadıköy'de turu geçen taraf oldu Türkiye Kupası'nda. Sonrasında kritik, yani ligin geri kalan kısmındaki en kritik maçlarından bir tanesi Samsunspor maçını da rahat kazandı. Bu formasyonla, bu oyuncu tercihleriyle. Ama şimdi farklı bir hikayesi olacak bir maç. Bodrum muhtemelen kapalı oynayacak dediğim gibi Galatasaray'a karşı ki son iki maçtır gol yemiyorlar. Bu rakiplerine bakılınca çok da ölçü değil bu arada. Yani Alanyaspor ve Antalyaspor ligin ofansif anlamda geride kalmış takımlardan iki tanesi. Hatta başını da çekebilir yani. İşte küme düşmeye çok yakın takımlar haricinde. O nedenle Galatasaray burada farklı bir tercihle gidebilir. Mesela Morata'yı ekleme tercihini de yapabilir Okan Buruk. Şöyle şimdi Bodrumspor derinde karşılayacak Galatasaray'ı ama stoperleri bakımından çok fizikli, çok yukarıya çıkacak, hava toplarında kuş uçurtmayacak stoperler değiller. Sıkı bir alan savunması yapabiliyor Bodrum ve bununla birlikte sonuç da almaya başlıyorlar. Hatta ligde en çok 0-0, 1-0, 0-0, 1-0 skorlar Bodrum maçlarında oluyor. Ama fiziksel olarak stoperler bakımından özellikle çok inanılmaz caydırıcı olduklarını düşünmüyorum. O nedenle Morata'yı eklemek de bir tercih olabilir bu maçta. Orta sahayı ikiye düşürüp yine klasik Sara Torreira'ya dönüp Morata Osimhen'le fişi erkenden çekip fiziksel varlığını ceza sahası etrafında hissettirip ki daha önce bir iç saha maçında Osimhen Morata ikilisi Antalyaspor'a karşı iyi çalışmıştı. Bu tercih de olabilir tabii ki. Ama işin bir de şu kısmı var. Bu bahsettiğimiz Bodrumspor'un çok yüksek olmayan stoper hattına, savunma hattına Osimhen'le de zaten yeterince, Barış Alper'in destek verdiği Osimhen'le de yeterince zorlar mısınız sorusu olacaktır Galatasaray'da. Yani hiç topsuz oyunda işi şansa bırakmadan Orta sahayı yine kalabalık tutarak dönen toplarda güçlü reaksiyon vererek ki Şalay fizik olarak iyi bir sağ bek performansı sergilemişti. Frankowski ile aynı durum olmuyor. Frankowski bir kanat bek oyuncusu. Bekte olduğu zaman hem pozisyon alma anlamında sorun yaşanıyor hem de fiziksel olarak da yeterince caydırıcı değil Frankowski. Zaten kanat beke ön taraftan devşirilmiş bir oyuncu. Sağ bekte daha da eksik kalıyor savunma anlamında. Şimdi Frankowski yine muhtemelen dönülecekken Şalay'ın yokluğunda. Halihazırda stoperler arasına girebilecek ya da bazen önde baskı yapıldığında o süpürücü 6 numara rolünü üstlenebilecek Mario Lemina'yı ekleyip yine orta sahada sağlam kalıp Bodrum'a hemen hemen hiç geçiş fırsatı vermeden, kontra fırsatı vermeden yine Samsun maçında olduğu gibi zaten bizim ön tarafta işi çözebilecek Yunus var, Osimhen var, Barış Alper var, Sarı oraya destek veriyor, duran top gücümüz var. Bir şekilde skoru buluruz. Hiç riske girmeden orta sahayı yine dolu dolu karşılayıp rakibi. Dönen toplar bizim için pozisyon deyip Fatih Hoca'nın var ya UEFA maçı öncesinde tabii orada topun olduğu yer bizim için pozisyon diyordu ama burada hani dönen toplar Galatasaray için pozisyon fırsatı deyip daha o ceza sahası etrafında anlık şiddetli baskılar yapan bir orta sahayla zaten sonuca gideriz fikri de masada. Yani bunlardan hangisi risk? Yani çift santraforla çıkıp maçı erkenden koparmak mı yoksa 45 dakika şu çalışan formasyona bakıp kapalı savunmaya karşı da işleyip işlemeyeceğindeki Yunus farkı da var burada her zaman söylediğim gibi. Yunus'un eklenmesi bence bu orta sahayı biraz daha kullanılabilir hale getiriyor. Sara dışında ön tarafta kanat oynayabilen 10 numaralık yapabilecek, kilit pas bırakabilecek bir oyuncunuz daha var çünkü. Oradaki önemli farklılık bu Yunus'un varlığı. Böyle dengeli kalarak ilk 45 dakikada zaten bakarsın boyunla da öne geçeriz. Hiç riske girmeden bu haftayı geçip hafta arasındaki kupa maçını bekleriz de bir seçenek. Yani bu mu daha riskli, öbürü mü daha riskli? Bence bu seçenek daha güvenli geliyor bana. Yani 45 dakika bu oyunda bir bakıp, son haftalarda sonuç alan oyunda bir bakıp açamadın rakibi. Bodrumspor çok iyi bir savunma yaptı Galatasaray'a karşı. O zaman belki Morata Osimhen çift santraforuna dönme fikri bence daha mantıklı olabilir. Bir de artık bugünün futbolunda, yani dünya futbolunda da öyle, Süper Lig'deki takımlarımız da aynı şekilde sahaya çıkılan ekranda beliren formasyona artık öyle çok bağımlı kalınmıyor. Yani çok standart bek bek gibi, işte stoper stoper gibi, 6 numara 6 numara gibi oynamıyor. Oyunun akışkanlığına göre, rakibi karşılama şekline göre, rakibe baskı yapma tercihine göre sahadaki diziliş de çok rahat değişebiliyor. Mesela az önce verdiğimiz Galatasaray 11'i Frankowski'yi sağ kanat bekine atıp Lemine'yi daha merkez stoper gibi kullanıp çok rahat 3-5-2'ye de dönebilir. Yani bu da seçeneklerden bir tanesi açıkçası.
Yani baktım Frankowski işte klasik dörtlü oynarken biraz sallanmaya başlıyor orada yine pozisyon savunması bakımından vesaire. Lemina'yı da merkeze çekip Abdülkerim Lemina, Davinson üçlüsü, Eren Frankowski kanat bekleri, Yunus 10 numaraya kaydırılabilir ki bu yani sezon başından bu yana Galatasaray buna benzer çok oyun oynadı. Dörtlü başlayıp saha içerisinde 3-5-2 gibi davrandığı çok maç oldu. Barış Alper Osimhen'in yanına yolladığı bir formasyonda yani çok rahat bir şekilde değişken dizilişler görebiliriz bu oyuncu tercihleri bakımından. O nedenle diyorum bir bakmak lazım. Yani 45 dakika belki Galatasaray yine son maçlarda olduğu gibi o kenarlardan özellikle kontra atak fırsatı vermeden merkezde çok rahat rakibini karşılayıp Galatasaray rakibini çok rahat karşılayıp sonuca gidebilir. Yani bu bakış açısından da görebiliriz yani Okan Hoca tarafından. Peki her koşulda kritik oyuncular kimler? Anahtar oyuncular kimler? Bence maçın öyle başlayalım bireysel oyuncu değerlendirmesine. Burada Günsan'la maçın anahtar oyuncusu yine Yunus Akgün olacaktır. Az önce dediğim gibi 3-5-2'ye dönüldüğünde 10 numara rolüne devşirilebilecek ya da klasik 4-3-3'te sağ kanatta son maçta olduğu gibi gol asist yaptı, son maçta olduğu gibi oradaki final işlerini yapabilecek oyuncu Yunus Akgün ve Sara Torreira Lemina orta sahasıyla çıkılacaksa özellikle eğer bu ki beklenen bu en son bu üçlü orta sahayla çıkılacaksa Yunus Akgün'ün rakip açma konusundaki yükü sadece bu maç değil aslında sezonun geri kalanında da çok önemli olacaktır. Hatırlarsınız o Şalay Barış Alper ikilisiyle oynadığı zaman da hep bundan bahsediyorduk. Ya bu 4-3-3'ün daha doğrusu Sara'yı biraz daha 10 numara gibi kullanmanın asıl geçerli yolu Yunus Akgün'ü kazanmaktan geçer. Çünkü yani Arsenal'i en son Real Madrid'i eleyen Arsenal'i göz önünde bulunduralım. Bir tarafta koşucu oyuncu oluyor her zaman Martinelli gibi. Orta saha kalabalık tutuluyor ama sağ önde Saka sakatsa bile ki Real Madrid maçlarına yetişti. O yokken bile genç Nwaneri'yi oynattı mesela Arteta. Yani mutlaka böyle top alıp içeri devrilecek, sürprizli işler yapabilecek, araya bırakacak, sürprizli şut çıkartacak, daha yaratıcı, daha on numara özellikli bir oyuncu ihtiyacınız var bu tip formasyonlarda. Yunus'suz bu tam o aynı tadı vermemiş. Eski tadı yoktu bu formasyonun. Ama Yunus Akgün'le tekrardan dengeli oynayıp işi anları bırakıp hücumda golü bulma konusunu biraz anlara bırakıp o anları çünkü Yunus Akgün'e daha başarılı oynama ihtimaliniz var. Zaten Osimhen gibi 9 numaranız var. Sonuca daha rahat gidebilirsiniz. Bence bu daha mantıklı bir yol. Yunus Akgün bu nedenle maçın Günsan'la anahtar oyuncusu olacaktır. Ama her zaman zaten hücumda Osimhen'in bu final anlarında varlığı bence çok şey değiştiriyor. Böyle bir 9 numaraya sahip olduğunuz için zaten arka tarafta farklı farklı denemeler yapabiliyorsunuz. Ya yanına şöyle bir 8 numaraya sokalım, bir kanat forveti sokalım, yalnız kalmasın demeden öyle bir lüksü veriyor size yani. Ben yok her şeyi hallediyorum. Yani siz bana yeter ki biraz servis yapın. Biraz kaliteli kenar orta, biraz kaliteli ara pas. Ben gerisini hallediyorum. Baskıyı da yapıyorum. Hatta en son sosyal medyaya düştü. Konya, düzeltiyorum, Samsunspor maçında. Sosyal medyada görmüşsünüzdür. Yani maç rahat bir şekilde gidiyor aslında. Galatasaray bayağı önde. Ta sol bek kademesini alıyor filan. Parçalıyor kendisini. Hem bu kalite hem de kendisini parçalayan bir mentale sahip olması Osimhen işi zaten çok rahatlatıyor. Arka tarafta böyle dengeli kalalım nasıl olsa atarız fikrini de daha sağlam verdiriyor insana. Okan Hoca'ya da bence bu fikre etti son haftalarda. Onun varlığı zaten önemli. Barış Alper sanki yine geçen sezonki final anlarına yakın bir form durumu tutturdu gibi. Hani önceki maçlarda özellikle daha iyiydi. Ve Yunus'un gelmesi de zaten Barış Alper'i otomatik olarak yükselten bir şey oldu. Gabriel Sara aynı şekilde Yunus'a destek verecek oyuncu merkezde Galatasaray'dan o kilit işleri yapabilecek bir diğer isim. Ve Mario Lemina da videonun başına bahsettiğiniz gibi aslında bu tip orta sahaların hücum katkısı ki Wolverhampton'da da durum aynıydı. Ters yerlerde kazandığı toplarla daha büyük hücum katkısı yapıyor bu oyuncular. Yani bu oyunculardan çok inanılmaz uzun pas ya da Yunus Akgün gibi araya oynasın, Sara gibi araya oynasın gibi beklentilerde bulunmamak lazım. Yani Mario Lemina'nın hücum katkısı şöyle olacak. Bodrumspor ya da Galatasaray'ın başka bir rakibi kontra kapanalım kontra yapalım diye düşünen başka bir rakibi topu kazandı. Boşluğa doğru top çıkartıyor. Rakibi oradan merkezde 10 numarasıyla santraforu topla buluşup koşu yapan kanat bekine, kanat forvetine atacak. Sonrasında o 9 numara ve diğer kanattaki oyuncu ceza sahasına koşu atacak ve eksik yakalandığı için arkada gol pozisyonuna girmeye çalışacak. Yani bütün Anadolu takımlarının yöntemi bu zaten. Bağlantıya gelen 10 numara 9 numara oluyor çoğunlukla. O bağlantıya geldiği zaman kanatlardan bir tanesi hızlı olan koşu atıyor. Oraya ulaştırmaya çalışıyor 9 numara. O kanat topla kat ederken diğer kanat oyuncusu arka direğe koşu atıyor. Yetişirse santrafor da oraya geliyor. Bu yani çok basit bir geçiş yöntemi büyük takımların rakipleri için. Şimdi Lemina varken orada hem stoperlerden bir tanesi gelmek zorunda kalmıyor. O bağlantıya gelen oyuncu. Lemina ve çoğunlukla bunu Samsun maçında da çok yaptı. O topu hiç aldırmadan baskıyı yapıyor. Yani hiç aldırmadan o baskı yapıp kazandığı için atak sürekliliğini sağlıyor kendi takım adına. Bu da otomatikman bir hücum katkısı demek oluyor. Yani rakibin Yeşeren atak ihtimalini söndürüp biz atak sürekliliğine devam edelim. Dönen top alalım. O yüzden diyorum dönen top bizim için pozisyon fikri. Buradan devam edelim. Dedirtecek bir orta sahadır Lemina. Yani ondan topla çok büyük fark yaratması zaten beklememek gerekiyor. Biraz kompakt önde karşılayan bir takım içerisinde her şeyi daha eli yüzü düzgün gösteriyor Mario Lemina açıkçası. Frankowski'nin performansını merak ediyorum. Dediğim gibi onu bazen Eren de 3. stoper gibi kalabilir. Bazen Lemina araya girebilir. Frankowski biraz da ön tarafta kullanmak lazım. Yani arkada Sacha Boey gibi rakibi kovalayan bir bek. O modeli değil yani. Bu yüzden hep diyorum ya, bu yüzden Frankowski'yi almazsınız. Yani Frankowski hücumda yapılacağı, fark yaratacağı işler için alırsınız. Ama şunu da merak ediyorum. Çünkü Yunus arkasında Frankowski varken, ya daha doğrusu Frankowski'nin önünde Yunus varken daha bindirme şansı olabilir. Çünkü onu oynatacak bir sağ ön oyuncusu olacak karşısında. İşte orada Şalay tipi bir oyuncu oynadığı zaman roller üst üste biniyordu. Alayım dışa çalım atayım, orta yapayım. Öndeki adam da öyle aynısını oynuyor. Hatta Barış Alper'de de çok bir şey değişmez. Ama Yunus içe kat edeyim, arkamdan dolanan, bindirme yapan bekin önüne top bırakabilirim gibi oynadığı için Frankowski belki Yunus da ofansif anlamda daha farklı bir şey sunabilir bu maç adına ki ihtiyaç olur ona. Yani sonuçta bir bek katkısına da ihtiyacınız var. Eren biraz daha dengeli bek rolünü üstleniyor. Frankowski'den daha fazla hücumda kullanabilir Galatasaray ama bu yüzden Lemina ya da Eren'i daha sigorta gibi arkada konumlanmasını bekleyecektir Galatasaray diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir 11 ile sahada olacak Galatasaray. Maçtan sonra çıkan 11 ve oyun bize neler söyletecek onu artık maç ertesindeki bölümde değerlendireceğiz. Sizin de maça dair beklentilerinizi merak ediyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.